Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Çok kıymetli milletvekilleri, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. 78 canımızı Allah'tan rahmet, ailelerine sabırlar diliyorum. Benim en büyük emelim, arzum şu. Bu canlarımızın 36 tanesi çocuktu. Sabi Sübyan. Biz bu işi bitirdikten sonra birbirimizin gözüne bakıp ya doğru iş yaptık deme noktasına gelirsek muhtemelen vicdanlara bir nebze olsun su serpmiş olacağız. Tabii ki ölen canlarımızı geri getiremeyiz ama en kıymetli görevimiz budur diye düşünüyorum. Milletimizin çünkü bununla alakalı hem vicdanları yaralı hem de ciddi öfkeli. Öfkeli çünkü giden, yitip giden, hayattan kopan canlar var ve ihmaller sonucu bu. Yaralı çünkü kendini güvende hissetmiyor. Para verip kaldığı bir otelde bile kendini güvende hissetmeyeceği elim bir olay yaşadı ne yazık ki. Değerli milletvekilleri, evet katılıyorum. Kanunlarda Sayın Milletvekilimiz de değindi. Çok da doğru Sayın Naci Vekilimiz. Kanunlarla alakalı bir zafiyet varsa sorumluluk yasamanındır. Ama yok. Kanunlar noktasında bir eksiklik yoksa, denetimde sıkıntı varsa sorumluluk yürütmenindir. Evet, biz burada şahısları tabii ki yargılamayacağız. Şahısları mahkemeler yargılıyor. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin koyduğu kanunları takip etmek ve onun uygulanabilirliğini yargılamak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevidir. Dolayısıyla biz burada kurumlar bu kanunları doğru uygulamış mı, uygulamamış mı onun bir şekilde çıktısını milletimizin ve kendi vicdanlarımıza vermek durumundayız. Benim bir önerim olacak. Komisyonumuzun adından da belli. İki aşamalı bir komisyon. Bir, sorumlu olan kurum ve kuruluşların tespit edilmesine ilişkin. Diğer bacağı ise bundan sonraki noktada gereken tedbirler ve yasaların sağlamlaşması noktasında. O yüzden iki kademeli bir program içerisinde ilerlemek daha faydalı olacaktır. Birincisi zaten bu tespitle alakalı kurumlar gelecek, bakanlar gelecek. Biz onlardan da bütün ellerindeki şeyleri dinleyip ona göre bir yargıya, kanıya hep birlikte varacağız. Diğer konuyla alakalı ben de işte konut, otel, alışveriş merkezine kadar birçok uygulamada bulunduk. İçerisinde vekilliğimizden önce yöneticilik yaptığımız şirket. Dolayısıyla bizim aslında yangın mevzuatımız fena değil. Fena değil. Eksikliklerimiz şu. Bizim denetim noktasında, denetlenme noktasında mevzuat uyguladıktan sonra sorunlarımız var. Dolayısıyla ben birkaç başlıkla belki ufuk olması açısından bu ikinci kısımla alakalı, işleyiş tarzıyla alakalı bir fikirde, bir öneride bulunmak istiyorum. Birincisi, bizim mutlaka denetim sıklığının arttırılmasıyla alakalı bir program çizmemiz ve bunun üzerine konuşmamız lazım. Otellerin ve diğer binaların düzenli olarak yangın güvenliği denetimlerine geçmesi bence sağlanmalı. Bu denetimler Belirli aralıklarla yapılarak yangın güvenliği standartlarının sürekli ve güncel tutulması hedeflenmeli. Diğer bir şey, bu yangında da gördük, yetki karmaşasının giderilmesi. İkinci başlık bu. Yangın güvenliği konusundaki yetki ve sorumlulukların alanlara göre net bir şekilde artık belirlenmesi ve herkesin de bunu kamuoyunun ve şirketlerin ve kurumların da net bir şekilde bilmesi lazım. Üçüncüsü mevcut yapıların kontrolü, mevcut yapı stoklarının kontrolü. Bu düzenleme yeni olacak yapılarla alakalı olacak ama bizim mutlaka mevcut özellikle turizm ve büyük tesislerde mevcut yapıların kontrolü alakalı bir yasa teklifinde bulunmamız kamuoyuna şart. Dördüncüsü tabii bunları yaparken işletmeciler ve yatırımcılar için önümüzdeki süreçte maliyet kontrolü. Yani burada sektöre de kaş yapayım derken göz çıkartılmaması lazım. Bu da hassasiyet göstermemiz bir diğer konu. Bir de tabii ki bundan sonraki süreçte olan yangın eğitimleri var. Bu yangın son 100 yılda gerçekleşen, son 100 yılda insan kaybının en yüksek olduğu dünyadaki 6. facia ne yazık ki. Ve ne yazık ki bizim ülkemizde yaşandı. Ben bundan sonra milletimizin böyle acılarla sınanmamasını ve bu yangınlara, böyle felaketlere bir daha maruz kalmaması için üzerime düşen sorumlu, üzerimize düşen sorumluluğun farkındalığıyla hayırlı bir çalışma süreci Allah'tan diliyorum. Tekrardan komisyonumuz milletimizin, memleketimizin hayrı için yapacağı çalışmaların hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.